Kurban Bayramı yaklaşırken vatandaşların en çok merak ettiği sorulardan birisi de kurbanlık fiyatları ne kadar? Şu anda Ankara'nın Akyurt ilçesindeyiz. Kızık mahallesindeyiz. Kamil ablamızla birlikteyiz.
Evet.
Evet, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Siz de e, uzunca bir süredir kurbanlıkları hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne aşamada şu an, hazır mısınız Kurban Bayramı için?
Allah'a şükür hazırız. Ee, geçen sene yem fiyatlarımız yüz yirmi liraydı. Bu yıl üç yüz kırk liraya yediriyoruz bir çuval yemi. E, geçen sene de on liradan, on beş liradan yirmi liraya kadar hayvan satıyorduk. Bu yıl da yirmi liradan başlıyor. yirmi beş lira, otuz, kırk, kırk beş liraya kadar hayvanlarımızı satışa sunduk. Bitirdik. Allah herkese kesmek nasip etsin, yedirmek nasip etsin.
Satışlar ne durumda? Satışlar yaptınız mı?
Satışlar iyi Allah'a şükür, bittik. İki, son iki tane hayvanımız kaldı.
Ka- kaç hayvanınız vardı?
yirmi beş hayvanımız vardı. İki tane kaldı.
yirmi beşten yirmi üç tanesini sattınız.
Evet, evet sattık yirmi üç tanesini.
İki tanesi kaldı.
İki tane kaldı, evet.
Ne kadardan gidiyor ortalama? Mesela altı kişilik hisseli bir hayvan.
altı kişilik bir hisseli hayvanımız otuz beş otuz yedi liraya falan sattık işte.
Siz e, canlı ağırlıkla mı satıyorsunuz yoksa?
Yok, canlı ağırlıkta değil. Yani karsamba satıyoruz. Böyle bu şekilde gördüğünüz hayvana atıyorum kırk lira fiyat istiyorsun. Peygamberimizin sünnetidir, pazarlık payı oluyor bir lira iki lira. O yüzden otuz beş liraya, otuz altı liraya, otuz yedi liraya kadar veriyoruz altı kişilik yedi kişilik hisselerimizi.
Peki e, canlı kilola satanlar şu anda piyasada ne kadar?
E, elli beş altmış iki liraya kadar veriyorlar onlar da.
Ha, elli beş T L'ydi.
Yani yurtlar, evet yurtlar elli beş liraya alıyor. E, normal bir insana sattığımız zaman da altmış beş liraya kadar veriliyor abi.
Evet. Yani o zaman şu anda e, bir kurban kesmek isteyen, büyükbaş hayvan kesmek isteyen bir vatandaşın ortalama vermesi gereken rakam ne kadar?
Evet, evet. beş lira ve altı lira arası tutuyor bir hisse kurban.
Peki kaç kilo et oluyor?
otuz beş kırk kırk beş arası et hissesi düşer ona da. Evet, kesildikten sonra evet kemiklisi, eti, lopeti o kadar düşer.
Kesildikten sonra değil mi?
kırk, otuz beş, kırk kilo arası düşer ona da.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Siz kesimlerini de yapıyor musunuz burada?
Kolay gelsin. Evet, içeride kasaplarımız var. Kesimini de kendimiz yapıyoruz. Dörde böleriz, veririz alan vatandaşlarımıza.
Evet. Akyurt'un Kızık Mahallesi, Kızık Köyü genelde besicilikle uğraşıyor.
Evet, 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 evet. Besicilikle uğraşıyor.
Ee, çok sayıda mandıra var burada.
Evet, hemen hemen üç bin tane hayvan bulunuyor Kızık Köyü'nde. Herkes kurbanlık yapıyor. Kalan besisini yapıyor, çıkartıyor senede. Öyle işte bir şekilde geçimini sağlıyor vatandaş.
Kurbanlık alırken nelere dikkat edilmeli? Onu da Kamil ablamızdan öğreneceğiz. Evet, ne, neler olmalı?
Mesela kurbanlık alırken boynuzları güzel olacak, dişleri biz kazma deriz ona. Dişi tamam olacak, iki yaşını geçkin olacak, üç yaşında olacak hayvan. Küçük başlarda annesinin boyunda olması gerekiyor küçük baş hayvanlarımızda. Büyük baş hayvanlarımızda da üç yaşında olması gerekiyor. Aşıları tamam olması gerekiyor. Sağlığı yerinde olması gerekiyor. Bir tarafında sakatlık olursa o kurban olmaz.
Öyle yani, biz öyle biliyoruz.
Küpeli olacak değil mi aynı?
Evet, kupeli, evet des-, devlet destekli aldığımız için hayvanlarımız zaten bakarsanız görürsünüz. Her hayvanımızda kupemiz olur. Devletten aldığımız için öyle oluyor yani.
Evet, bu hayvanımız kaç kilo mesela?
O hayvanımız yedi yüz kilo.
Bunu sattınız sanırım.
Bunu evet sattık. Fiyatı kırk iki liraya verdik onu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, şuna geçelim.
Bu otuz dokuz liraya verdik bu hayvanımızı.
Bu, bu kaç kilo aşağı yukarı?
Bu da altı yüz elli yedi yüz kilo arası hemen hemen. Ondan biraz daha düşük bunun kilosu. O yüzden bir lira farkı oluyor.
Siz bunları küçükten mi besliyorsunuz?
Yok, bunları Kars'tan, Ağrı'dan getirtiyoruz.
Buzağlıktan mı besliyorsunuz?
sekiz ay, dokuz ayaca bizde oluyor elimizde. İnneleri, aşıları tamamlanıyor. Bu şekilde getiriyoruz işte sekiz ay, dokuz ay sonra bu hale geliyorlar.
Burada da yerde yatan bir hayvanımız var.
Evet, onu da evet.
Genelde yatıyorlar. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi nedir? Mal doyunca yatar. Bir de kilosunu aldıkça zorlanırlar kalkıp yatmaya. Şu an malımız tok, o yüzden yatıyor. Aç olduğu zaman hemen kalkar zaten.
Peki, teşekkür ederiz. Şu hayvanımız kaç kilo?
Bunu otuz yedi liraya verdik. altı yüz elli kilo bu da.
Evet, hayırlı olsun.
on ay, on iki ay elimizde oluyor. Aynı bir çocuğumuz gibi, evimizin bir kardeşimiz, bir insanımız gibi onlara özeniyoruz, büyütüyoruz. Bu hale getirmeye çalışıyoruz.